Sen Dogibus kızı Maya, Uga oğlu Zaldabar'la evlenmeyi kabul ediyor musun? Sen Maya, evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Sen Uga oğlu Zaldabar, Dogibus kızı...
İtiraz ediyorum. Bir yanlışlık var memur bey. Ölmemiş. Zaldabar Uga'nın değil, dünyayı kurtaran adamın oğludur. Adı da Zaldabar değil, Şahin'dir. Göbek adı da Bayram'dır. Uzaylı değil, özbeöz dünyalıdır.
Heh.
Eskişehir Sivrihisar doğumludur ve asker kaçağıdır. Hadi ya.
Ya.
Safiye Ana, sizin ne işiniz var burada?
Aa, hiç uzay düğünü görmedim. Hiçbir kuvvet beni buradan kovamaz.
Aynı zamanda benim ikiz kardeşimdir. Bütün bunlar doğru mu baba? Ona baba deme. O senin baban değil. Susma baba, bir şeyler söyle. Belgeleriyle ispatlayabilirim. İndir donunu. Yok deve, çüş artık. İndir ulan. Ben niye indiriyorum, sen indirsene. Bir kere de laf dinle, İndir şu donunu. Söz, sonra da ben indireceğim. İndir ulan. Kalçasında babamın yumruğu şeklinde bir doğum lekesi olacak. Nereden biliyorsun lan? Ebemiz söyledi. Hay ben senin ebeni. Kim lan o eben? İşte aynından bende de var. Demek sendin ha? Kabloyu sen kestin.
Evet, ben kestim. Dünyayı kurtaran adamdan intikamımı almak için oğlunu kaçırdım. Ama belli ki seni unutmuşum.
Ben iki saat sonra doğmuşum.
Beni uzaya sen attın.
Evet, ben attım.
Demek Gökmen'i başımıza sen bela ettin.
Evet, ben.
Beni anamdan, babamdan, kardeşimden koparmakla kalmadın. Pis işlerinde de kullandın. Senin yüzünden insanlıktan nasibimi alamadım.
Evet, bunları da ben yaptım.
Babam beni zorla Dogibus'la evlendirirken emir büyük yerden demişti.
Evet evet, onları da bu yaptı.
Yapmadan duramam çünkü ben kötüyüm.
Allah'ından bul Emi. Tuh!
Şimdi ikiniz de öleceksiniz. Sana babana güvenme demiştim.
Ben babama güvenirim. Ama sen babam değilsin. Allah'ından bul.
Canı topuğundaymış.
Ben cana kıymam. Topuğa sıkarım. Kardeşim, kardeşim. Burada bizimle beraber kalamaz mısın? Gölbaşı'nın bana verdiği görevi tamamlamalıyım. Bütün memleket dört gözle Gökmen'i bekliyor. Ben de seninle geleyim. Sen burada kalacaksın. Babamız ve bu güzel gezegen sana emanet. Bundan sonra babamıza layık biri olacağım. Belki bir gün yolun düşerse gelir seni alırım. Annemizin mezarını ziyaret ederiz. Hoşça kal baba.
Kaptan. Bana bir şey söylemeyecek misin?
Hoşça kal.
Bu kadar mı? Ben de seninle gelmek istiyorum. Geminde bana da yer var mı?
Senin yerin burası. Kardeşimin yanı.
Son sözün bu mu?
İkinize de saadetler dilerim. Hoşça kal.
Ulubatlı hiç değişmemiş.
Allah razı olsun doktor. Beni tamir etmişsin. Ama sanki ben eski ben değilim ya.
Vallahi öyle Cenap. Lan tipinde bayağı kaymışsın.
Dalga geçmeyin be.
Birden uyku bastı ya. Var var. Bu gemide bir şey var.
Gölbaşını bağlıyorum kaptan.
Gölbaşı dinlemede buyur abi. Tamam.
Ulubatlı görevi başarıyla tamamladı. Gökmen'le birlikte yurda geri dönüyoruz. Tamam.
Tebrikler kaptan. Tatil daha dün bitti. Ama ne gelen var ne giden. Müdür bey gelince iletirim. Tamam.
Neden Maya'yı da almadık? O kız seni sevmişti.
Prensese kardeşim aşıktı. Onun benden daha çok sevmeye ve sevilmeye ihtiyacı var. Böyle olması gerekiyor.
Sen gerçek bir süper kahramansın. Ne Batman ne He-Man. Hangisi bu delikanlılığı yapardı? Red Kit bile yapmazdı valla.
Komutanım, yavru vatan Lunatika'dan kardeşiniz hatta.
Bağla.
Hı hı.
O değil, öteki düğme.
Ay, pardon.
Gonca, orada ne işin var senin? Gemiye binmemiş miydin sen?
Kalbimin sesini dinledim. Son anda Zaldabar'la birlikte kalmaya karar verdim.
Zaldabar değil güzelim, Şahin. Bayram Şahin.
Bence sen de artık kalbinin sesini dinle.
Ne?
Kartal! Oğlum kızma ama senden habersiz gemiye kaçak yolcular aldım ben.
Maya. Sürpriz! Size mutluluklar dilerim.
Mutluluklar.
Ne oluyor ya? Alarm mı vardır nedir? Ulubatlı otuz üç! Ulubatlı otuz üç!
Sırası mı ulan? Ne var gene Gölbaşı?
Ya bu usta yine bak bak bir şeyler söylüyor. Bağlıyorum bak. Tamam.
Bağla.
Kartal! Dünyaya doğru hızla bir bomba yaklaşıyor. Dünya yok
Olacak Kartal, bir şeyler yap. Hadi durma, bir şeyler yap.
Kırmızı alarm!
Yaşasın, dünyayı kurtaracağız.
Şerefsiz bu uzaylılar. Şerefsiz!
Şşt! Doğru konuş bakayım.
Baba.
Canım oğlum benim.
Ne olun şimdi boku yedi baba.
Terbiyeli ol lan. Eşşoğlu eşek.
Kimle konuşuyordu bu mına kodumun kaptanı?
Kafayı sıyırdı herhalde. Vah kuzum vah.
Ay bu sefer kesin sonumuz geldi.
Aklını başına topla. Dünyayı kurtaracaksın.
Estağfurullah babacığım. Siz varken ne haddime.
Ben bu işi bir kere yaptım, sıramı savdım.
Çok rica etsem bir daha kurtarsanız.
Zevzekliği bırak, şimdi sıra sende.
Ama ben nasıl yapacağımı bilmiyorum ki.
Ben sana yapman gereken her şeyi tek tek söyleyeceğim.
Becerebilecek miyim acaba?
Elbette becereceksin. Sen dünyayı kurtaran adamın oğlusun.
Ben dünyayı kurtaran adamın oğluyum. Ben dünyayı kurtaran adamın oğluyum.
Ay.
Emrindeyim baba.
Koruyucu kalkanları kaldır. Hepsini aktif hale getir.
Tuğçe, koruyucu kalkanlar.
Anlaşıldı.
Bir sefer olsun hata yapma ya.
Bu?
Hayır. Şel.
Şalter.
Şimdi bütün gücü çekiciye getir. Ulubatlı'yı kocaman bir mıknatısa dönüştüreceksin.
Ne yapıyor bu herif? Allah verdi demeyecek. Şimdi şu şemsiyeyi.
Fenerbahçe, Beşiktaş kardeş.
Hayır, ölmeyeceğiz. Şehit olacağız. Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun.
Bombayı bu pozisyonda tut.
Çok zorlanıyorum baba.
Şimdi tam sol yap ve geriye dön.
Ah, döndüm galiba.
Çekici gücü yavaş yavaş sıfırla.
Sıfırlıyorum.
Bırak şimdi bombayı. Geldiği yere yolla gitsin.
Yolladım gitti anasını satayım.
Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. <laughs> Tamam.
Unutmayın. Dünyasız insan, insansız dünya olmaz.